Merhabalar arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Fatih'i. Hadi beni davet et. Aferin. Evet, şimdi Brawl Stars'a başlıyoruz. Savaş topu oynayalım.
Bekle.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar, ben vallahi Bonnie'yi alabildim.
Lan.
Çünkü çok tatlı bakın. <clears throat>
Fatih sen de böyle ya. Yap. Hadi bakalım oyuna girelim. Bakalım ne olacak? 10 kişi ne olacak?
İnşallah.
10 oldu ya ya.
O kişi ne alaka?
10 kişilik.
Ha, şimdi başladı.
Fatih, sence ben kaç kere ölürüm?
Aa, Search ve Clancy var.
Fatih, sence ben kaç kere ölürüm?
15.
Abartma lan.
<laughs>
Fatih, zaten 2,5 dakika oynuyoruz oğlum.
Zaten.
Bak bütün her şeyi şey yaptım.
Bak burada. Bak buradan bir çocuk var ya. Green. Kötü çocuk Green.
Ben defans.
Bak şu Surge'ı alamıyorum, bak nasıl uçacağım. <laughs> Ultim gelince uçuyor. Whee!
Ben öldürdüm bence.
Nasıl öldüreceğim?
Babalar lan oğlum, bu Piper ne yapıyor lan?
Abi ölüyorum.
Ölme ha.
Abi gol yiyeceğiz.
Ay, gol yedim ya. Gol yedik yani.
Evet ya, gol yedik.
Babalar yani.
Tezgah lan bu.
Tezgahsın sen Fatih.
Nasıl ya? Abi Fatma Zehra seni sevmiyormuş.
Ne diyorsun lan?
Gerçekten.
Sus Fatih ya.
Bak
O kim lan, ben anlamadım. Sus tamam sus.
hani benim sınıf arkadaşım ya.
Oğlum sen anaokuluna gidiyordun.
Zaten.
Şimdi bire başladın, sen nasıl arkadaşlarını biliyorsun?
Bildiğim biliyorum.
Arkadaşlar kaçıncı sınıfa geçtiniz?
10.000.
Yorumlara yazın.
İnşallah senin arkadaşların sorar da.
Ha Piper.
Abi.
Kaşınma la.
Abi bana kaşındılar.
Bırak Fatih onu. Bırakma, git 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 git.
Atamadım.
Öldü. Topu alacağım, ölüyorum ya.
Çünkü Crow uçabiliyor.
Gidiyor gidiyor, hadi hızlı. Allah Allah. Ya üf, ulti ne ya? Bu nasıl ulti oğlum ya? Güzel bir ulti olsa güzel olur ama. Güzel ulti.
Abi ben bunu biliyorum ya.
Hadi ya. 1-0 gerideyiz. Ya yok ya, kaybettik. İlk turdan kaybettik. Bravo size.
O zaman çift hesaplaşma oynasaydık 10.000 kupa kazanabilirdik.
Abartma.
Abi ya Clash ne?
Ne? Ben öldürdüm lan onu. O diğer adama yazdı ya. Ben öldürdüm.
Aa, at. Ya atamadım ya.
Hayır. Tamam ben oyun kanka kadar yok.
<laughs> Ne?
Kaç? 4 kişiye vurmuşum 4.
Lan? Lan bu ne?
Ben game over. Fatih alıyor arkada. Şurada.
Dişi düştü diye ağlıyor.
Bak.
Abi bütün görevleri yapmamışsın ya.
Hi.
Bütün görevleri yapmamış.
Ma. Mikrofon kapandı.
Nasıl ya?
Oraya basarken o kadar kapanıyor ya. En sevdiğim var mı ya?
Evet.
Fatih çift hesaplaşma ya.
Tamam. Tamam anladım.
Çift hesaplaşma.
Çift. Arkadaşlar ben mega kutudan altı çıkartmaya başardım. Bir de karakter çıkarttım.
Bravo.
Bak. Bak şunu çıkarttım.
Bunu çıkarmış arkadaşlar. Ama senin niye kanalına video çekmiyoruz?
Canım istemiyor ya. Sorma ya, boş ver onu Uyguç.
Soracağım. Hop bakalım oldu mu? Hayır, hep oluyor yani. Full yapamıyoruz. Fatih bekle.
Dur abi.
Fatih'im bekle. <clears throat> Şimdi bir karaktere bakalım. Açma oğlum sesini.
Neden?
Kız.
Abi. Arkadaşlar abim Frank alacak. Bende zaten Frank var. Zaten ama bende Glass yok.
Açılmıyor arkadaşlar ya.
Gerçekten açılmıyor.
O Fatih 5 dakika olmuş bile. Hadi çift hesaplaşmaya gir. Açma Fatih kız. Kız Fatih bak bizi duyamayacak arkadaşlarımız. Arkadaşlarımız için her şeyi yapıyoruz.
Arkadaşlar
Arkadaşlar bir dahaki videomuz F-Bola videosu olacak.
hayır.
Ama onda sadece ben oynayacağım. Fatih sus.
Hayır ya.
Arkadaşlar DLS videosu vardı benim. Onu yapıyordum. DLS de kapandı. Ben de onu anlamadım. O yüzden yapamıyorum. Diğer kanalıma da sadece edit yapıyorum. Arkadaşlar diğer kanalıma abone olmadıysanız abone olun.
Evet abone olun.
Abone olun.
Hemen abone olun. Yoksa abimin yüzünü...
Adı Yusuf 1903 6.
Abim bugün de
La yürü gel.
18 aboneyle yüzünü gösterecekmiş.
Yüzüm zaten gösterildi ya. Onu boşver.
Nasıl gösterildi?
Lan öldüm öldüm. Kaç kaç şimdi kaç. Babalar yani.
Hadi Fatih'ciğim. Böyle duracak mısın? <sighs> Ben de geldim maalesef.
Abi.
Ne?
Bak.
Fatih sen ayrı yere, ben ayrı yere.
Ne?
Sen ayrı yere, ben ayrı yere. Selam. Oğlum sen yine yanıma geldin. Lan yürü gitsene.
Abi Bibi var. Seni böyle bakmıyorsun bile.
Öldür onu, öldür onu, öldür. Öldür onu. Bibi'yi.
Öldür. Ya Max de var ama ya burada.
Tamam sen kaç, sen kaç.
Ya Angela beni.
<laughs> Angela.
Abi.
Angel. Angel. Ne diyorum oğlum ben? Neyse artı bir kupa aldık mı aldık tamam. Sen artık kaç kupa aldın la?
Angela.
Yeah.
Ol ya.
Yeah.
Ya yavrum bak efsanelerden çıkarttım.
Yeah. Edgar olacağım lan. Ama Edgar'la bir birinci olmayı hedefliyorum. Hadi hazırım de ya. Çıkıt. Fatih son.
Seni Sütü amcama söyleyeceğim.
Bari bu son oyun olabilir. Video çekerken.
Seni Sütü amcama söyleyeceğim.
Ne diyorum lan? <laughs> Süt. Evet giriyoruz. Var az kayda ben de. Oturam da. Aha 2 dakikada oynamam lazım.
Abi ben yavaş gidiyorum.
Arkadaşlar yarıda da bitirebilirim.
Evet.
Yürü la. Gel böyle gel.
<laughs> Abi sen galiba komik yapıyordun için herkes sana videoyu beğenmiyor.
Gel. Gel böyle.
Abi o Mortis. Aa! Bana beni yavaşlatıyor.
Aa,
Abi kaç ondan kaç.
Ya öldürüyordum ki oğlum. Aa!
Abi İngilizce Spanish geliyor.
Ne diyorsun lan?
Allah!
Ya bu ölüyor ama. Neyse ben kaçamam bari.
Abi ben de oyunca ne yapacaksın? Akpuku.
Selamun aleyküm. Benim adım Yusuf ben.
Akpuku.
<laughs> Roblox videosu çekecektim de Roblox kapandı ya.
Allah! Ben de.
Hadi bir dakikada kapanış yaparız artık.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet. Hadi siz de kalpler. Hadi sizi öpüyorum.
<laughs> Bay bay.
Hadi bay bay.